Merhabalar efendim. Şeker olan taşlar. Feridüddin Genci Şeker. Hindistan'da yaşayan Ferididdin Genci Şeker Hazretleri acıkınca ağzına küçük taşlar alırdı. O taşlar hikmet-i ilahi tatlı şeker olurlardı bir keramet olarak. Hem de çok lezzetli. Hocası da bizim Ferit şeker hazinesidir buyurdu. Genç hazine demek, genci şeker, şeker hazinesi. Bu zatın zamanında bir tüccar şeker yüklü bir kervanı Delhi'ye götürüyordu ki bu zat onu görüp sordu. Çuvallarda ne var? Tuz var dedi. Güya alaya almıştı bu veliyi. Büyük zat ona dedi ki madem tuz diyorsun öyle olsun. Tüccar bunu işitti ve yürüyüp gitti. Delhi şehrine gidip de çuvalları açınca gördü ki çuvalların içi şeker değil tuz dolu. Şaşırdı kaldı ve yoldaki hadiseyi hatırladı. Hatasını anladı. Oradan döndü geriye ve buldu büyük veliyi. Efendim kusura bakmayın. Size karşı edepsizlik ettim. Çuvallarda şeker varken tuz var dedim. Size yalan söyledim. Beni affedin. Mübarek sordu. Çuvallarda şeker mi vardı? Evet efendim şeker vardı. Pekala madem şeker vardı diyorsun öyle olsun. Adam geldi merakla açtı bir de gördü ki bütün tuzlar şeker olmuş. Fi emanillah.